Güneşe buradan geldi.
Burada, burada.
Çatıdan mı geldi? Allah korusun ya. Arabanın birine gelse.
Parçalar ya.
Bu şu binanın üzerinden geldi buradan. Ya bundan ya bu binadan.
Sen havada gördün mü onu?
Gördüm havada. Ayakları burada yere vurdu. Dolmuşun üzerinden böyle yanlama buraya.
Şu dolmuşun üstünden.
Bu dolmuşun çok büyük şansı varmış bu adam.
Güneşe buradan geldi.
Burada, burada.
Çatıdan mı geldi? Allah korusun ya. Arabanın birine gelse.
Parçalar ya.
Bu şu binanın üzerinden geldi buradan. Ya bundan ya bu binadan.
Sen havada gördün mü onu?
Gördüm havada. Ayakları burada yere vurdu. Dolmuşun üzerinden böyle yanlama buraya.
Şu dolmuşun üstünden.
Bu dolmuşun çok büyük şansı varmış bu adam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.